Çocuğunuz okula gitmek istemiyorsa, okuldan nefret ediyorsa bunun sebebi doğum esnasında hastaneye veya doktora hissettikleriniz olabilir. Çocuğunuz bunu kodlamış olabilir. Peki bunun bir çözümü yok mu? Tabii ki de var. Çocuğunuzun fotoğrafını elinize alın. Gözlerinin içine bakın. Öncelikle, canım yavrum, seni çok seviyorum. İyi ki varsın. İyi ki benim evladımsın. Baban da ben de seni çok seviyoruz. İyi ki beni seçip dünyaya gelmişsin. Yavrucuğum, okulu sevmemenin
2023 Ekim ayında fark ettim ki
bunu siz kendi bulunduğunuz tarihe uyarlayın. Yavrucuğum, senin doğumunda yaşadığım hisler, doktora ve hastaneye karşı oluşan bakış açısı senin de öğretmene ve okula olan bakış açını oluşturmuş. Bunu bugün fark ettim. Bunlar aslında benim kodlarımmış. Özür dilerim yavrum, bunu sana kodlamışım farkında olmadan bilemezdim. Lütfen beni affet. Bunların hepsi geçmişte kaldı. Yavrucuğum, biz hastaneye gittiğimizde burada bütün yaşadıklarınızı tek tek bir arkadaşınıza ya da bir psikoloğa anlatır gibi anlatın. Samimiyetle anlatın ve detaylı anlatın. Ben hastanede doktorla ve odayla alakalı problem yaşamış bir annemizi baz alarak söylüyorum. Siz kendinize uyarlayın. Yavrucuğum, biz hastaneye gittik. Ben odayı zaten hiç beğenmedim. Çok pisti, boğuktu, kalabalıktı. Doktoru da beğenmedim, hiç güvenmedim. Bana şöyle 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 yaptı. Bunları bunları dedi, azarladı, kızdı, güven vermedi. Ben kendimi çok kötü hissettim orada. Çaresiz ve güvensiz hissettim. Boğuldum. O hastaneyi de hiç sevmedim, odayı da hiç sevmedim, doktoru da hiç sevmedim. Ben bunların hepsini sana kodlamışım farkında olmadan. Bugün bunu fark ettim ve bu kodlardan seni tamamen özgürleştiriyorum yavrum. Oradaki doktor meğerse otorite olarak senin öğretmeninmiş. Oradaki hastane meğer sana okul olarak kodlanmış. Bugün bunları fark ettim yavrucuğum. Şimdi önünüzde kocaman bir ateş hayal edin. Sırtımdaki simsiyah çuvalın içindeki otoriteye karşı, o doktora karşı hissettiğim güvensizlik duygusunu, öfkeyi, kaygıyı ve korkuyu ateşe atıp yok ediyorum. Sırtınızdan kocaman bir kütük alın ve ateşin içine atıp yanıp kül olduğunu hayal edin. Sırtındaki simsiyah çuvalın içindeki, o odanın içindeki İğrenç duyguyu, yalnızlığı, boğukluğu ateşe atıp yok ediyorum. Sırtımdaki simsiyah çuvalın içindeki ait hissedememe duygusunu ateşe atıp yok ediyorum. Daha sizin aklınıza gelen hastanede hissettiğiniz duygular varsa hepsini ateşin içine atın ve yanıp kül olduğunu hayal edin. Sırtımdaki simsiyah çuvalın içindeki güvensizlik duygusunu, kaygıyı, korkuyu ve öfkeyi de ateşe atıp yok ediyorum. Sırtımdaki çuvalı da ateşe atıp yok ediyorum. Şimdi ateşin hızla yanıp kül olduğunu, söndüğünü hayal edin. Kalan közleri ayaklarınızda çiğneyin ve ateşin sizi yakmadığını imajı edin. Yıllarca omurgana yapışıp kalan, bana ait olan, sana kodladığım, otoriteye karşı güvensizlik, doktora, öğretmene karşı güvensizlik, öfke, korku, kaygıları, hastaneye ve okula karşı olan ait hissedememe, boğulma, yalnız hissetme, korku, panik duygularını, iğrençlik duygularını omurgandan, omuzlarından, kollarından, ellerinden, boğazından, göğsünden, karnından, kalçandan, bacaklarından, ayaklarından toprağa akıp gitmesi için tamamen serbest bırakıyorum. Bu kodlardan seni tamamen özgürleştiriyorum. Okuluna sevgiyle devam edebilirsin. Okulunu sevebilirsin, öğretmeni sevebilirsin. Güvenle, sevgiyle okuluna gidebilirsin yavrum. Omurgana yapışıp kalan, benim sana kodladığım, geçmişte kalmış olan, otoriteye, doktora, öğretmene karşı olan güvensizlik, öfke, kaygı, korku duygularını, otoriteye boyun eğme zorunda kalma duygularını omurgandan, omuzlarından, kollarından, ellerinden, boğazından, göğsünden, karnından, kalçandan, bacaklarından, ayaklarından toprağa akıp gitmesi için tamamen serbest bırakıyorum. Burada hastanede hissettiğiniz o duyguların hepsini hayal edin. Omurgana yapışıp kalan, benim sana kodladığım, bana ait olan, doktora karşı, öğretmene karşı güvensizlik, ait hissedememe, korku, kaygı, endişe ve o hastane odasında hissettiğim iğrençlik, pislik içinde olma, karanlık, boğukluk, kalabalık duygularını, o itici duyguların hepsini omurgandan, omuzlarından, kollarından, ellerinden, boğazından, göğsünden, karnından, kalçandan, bacaklarından, ayaklarından toprağa akıp gitmesi için tamamen serbest bırakıyorum. Bu akışa izin veriyorum. Bu mesajları devre dışı bırakıyorum. Bu kodları devre dışı bırakıyorum. Seni tamamen özgürleştiriyorum yavrum. Bunların hepsi geçmişte kaldı. Senden özür dilerim. Lütfen beni affet. Seni çok seviyorum. Teşekkür ederim.
Şimdi derince bir nefes alın. Ve omurganızdan, çocuğun omurgasında hayal ederek simsiyah zit gibi bir sıvının akıp gittiğini birkaç dakika hayal edin. Katran gibi, zit gibi bir sıvının omurganızdan akıp gittiğini hayal edin.